Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Doğum günü kutlamak caiz midir? Öncelikle biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğum günü olan Mevlid-i Şerif gününü kutluyoruz. İnsanın kendi doğum gününü de kutlaması uygundur. Fakat sorun içki gibi haram olan şeylerle kutlamadadır. Bir de tabii Hud suresi 113'teki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere, şirk koşanlara azıcık olsun meyletmeyin, sonra onları yakan ateş size de dokunur ayeti kerimesi ve kim bir kavme benzerse onlardandır hadis-i şerifi gereği Avrupa'dan gelen adetlerden de uzak durmak lazımdır. Peki ne yapılabilir? Hediyeleşmek sünnettir. Hediye alınabilir. Hayır dualarda bulunulabilir. Pasta, meşrubat alınıp yiyebilir, içilebilir. Ama Avrupa adeti olan mum yakmalardan vesaire ne varsa uzak durulmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.